Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber arkadaşım İsmail'le Brawl Stars kapışma videosu çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ceza ne olsun? Evet arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Oha, iki kişi oyunda arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar, ben buyum, Gale'ım var. Arkadaşlar on bin kupalık çocukla çocuğun Gale'ı yok. iki bin, ben iki bin beş yüz kupadayım, Gale var arkadaşlar, ben buyum. Aha bak. Aha bak, ben buyum.
İsmail Pro.
Arkadaşlar bakın, Gale Gale. Aha bak, ben buyum.
Anladı lan. Gel.
Arkadaşlar bu çocuğun bile Gale'ı yok. on bin kupa. İlk ben başlarım.
Evet, yürü git lan. İlk ben başlarım. Kolezyumda oynuyor herkes.
Kaybeden ne olsun?
Limon suyu içsin varsa evde.
Olur lan.
Tamam lan. Limon suyunun da bence sen hazırlan.
İçmeye hazırlan. Alsın onu.
Lan manyak.
Ben karışmam valla. Karışmadım, öldü öldü.
Çok biliyorsun sen ben. Burada ölmem. Bir de Leon'la hiç ölmem.
Leon'la mı başladık?
Her, her işte her mesela enderler falan oluyor ya. Efsaneviyle başladık, sonra destansı, gizemli, öyle öyle gideceğiz. Herkes efsanevi de istediğini oynayabilir diyeceğim de zaten bir tane efsanevi var. Ben para yatırmıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de para, para yatırmayın, don alın.
Para yatıracağını al bidon Y B J. Ananı satayım, öldük.
Ha, kaçıncı oldun?
üç.
Dördüncü oldun, ağla.
Hayır.
Ağla, dördüncü oldun, dört yazıyordu. Arkadaşlar dördüncü oldu bizim salak.
Kazanamayacak ki.
Ha, görürsün, birinci olmazsam adım da İsmail değil. Çünkü İsmail Pro. Aa! Arkadaşlar yorumlara yazın hangimiz daha iyi oynadık.
Tabii ki de ben. Oğlum, bu hesabı kim kastıysa o daha iyi oynuyordur yani.
Aha.
Ananı satayım, orada gitti o ya.
Arkadaşlar son anda kurtuldum. Yiyordu bize Daryl.
Hile var arkadaşlar.
Arkadaşlar hile mile yok. Herkesin can hakkı şey can hakkından çıktı ya. Ben bunu yerim. Arkadaşlar daha şimdiden beşinciyim yani, Ahmet'i kesinlikle yani. Şuradan bir tane şeyli yesek mi ki acaba ya? Ay kaçtı şöyle.
Şöyle iyi oğlum şunu.
Yiyeyim abi.
Ya abi ya tamam bırak, öl öl.
Hayır hayır.
Ya öl, üçüncüsün öl.
Hayır oğlum, herkese ne kadar iyi olduğumu göstereceğim oğlum. Herkes gö görecek benim sana ne kadar iyi olduğumu.
Ya oha.
Görürüz kim kazanacak.
Görürüz.
Görürüz.
Görürüz ulan.
<laughs> Lan. Sesin kesildi, ne oldu kardeş?
Sıçtırdım.
Aldı o seni her türlü.
Allah.
Orada var olmasa o ışınlanma. Gerizekalı.
Aha öldü. Oha. Aa ikinci oldum.
Gerizekalı.
Olsun bir sıfır ben yeniyorum.
Tamam. Yeah.
Arkadaşlar yeniyorum ben bu sana.
Be geri, sensin o gerizekalı. Destansı sonra. Sonra gizemli.
Arkadaşlar ben bir de yenilebilirim. Bir hiç oynayamıyorum.
Ben efsaneyimdir.
Ha bir çok az vuruyor ya. Bin bin vuruyor. Bu ne?
Aa bilmiyorum vuruyor da. Aa.
Oyunun en az vuran karakteri Poco. Ondan sonra bir abi. Bazen güzel vuruyor, bazen bilmem ne gibi vuruyor. Yani arkadaşlar şey yapalım.
Evet arkadaşlar. Fire. Fire.
Evet şey yapmayalım.
Bir YouTuber. Ben YouTuber'ım lan, kim şekil yapıyorum. <laughs>
Ay ya. on yıl sonra. Fark, arkadaşlar fark ettiniz mi siz de? Video atarken vız diye ses geliyor yani. Fark ettiyseniz yorumlara siz de yazın. Ya şurada bir şey var.
Emz mi beni alacak?
bir sıfır yani yeniyorum. Şey yapma. Artistik taslama istiyorsun.
Bence çok güvenme kendine. Ah.
Çok böyle oğlum kendime.
Yes.
Oğlum gitsene onları yükleri.
sekiz yüküm var. Ne yapacak artık?
Birinci oldum.
Birinci. Hadi yan da göreyim.
Tamam en kötü bir bir oluruz. Dur ya ben nereye girdim? Bir tane şey var bunun ya. Arkadaşlar ben daha
Gerizekalı sen aksesuara tıkladın.
Arkadaşlar ben daha oyuna yeni başladım. O yüzden çok pek bilmiyorum ama oyuna yeni başlamama rağmen iki bin altı yüz kupada geliyorum. Çok şanslı hesap.
Bence de iki bin altı yüz kupada benim neyim vardı ki?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar var ya, bana Rico sekiz bin kupada çıktı.
Arkadaşlar bana Rico Gale çıktı, bir dakika olmadı. Rico çıktı.
Bu arada Leon Rico'dan önce çıktı.
Evet arkadaşlar. Öldün, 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 öldün. Çok uğraşma, öldün.
Bir bir.
Bir.
<laughs> Şimdi Bibi ile oynayacağız. <clears throat>
Bibi mi? Bana uyar.
Bibi en, en iyi oynadığım karakterdir. <clears throat>
Benden iyi oynayabileceğini mi düşünüyorum?
Bir bir arkadaşlar.
Ya burada kutu yok.
Arkadaşlar. Aa, Allah etme. Ana salak Piper.
Lan daha bu bana geliyor.
Biraz kafayı yemiş o Piper'da. Piksel, piksel olduğu için.
Aynen.
Aa öldüm.
Aha kaçtı, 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 kaçtı. Oh.
Ne, kendinden nasıl açıldı lan o?
Adama yaklaşınca açılıyor.
Hadi hadi var.
Adama mı yaklaş?
Arkadaşlar, arkadaşlar en iyisi full e, şey yapacaksın yani pusuda yatacaksın.
Onu satayım, patlattı.
Vursaydı Ahmet kesin ölürdüm. Arkadaşlar kesin öldürdü salak.
Sen çok mu o canla? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bam.
Aa mal Bibi.
Bam.
Şey mal Piper.
Piper. <laughs> Bir videoya.
Pardon arkadaşlar.
Sen nesin? Heh.
Aa, şimdi nereden geçeceğim?
Buradan.
Ne adama yaklaştık oğlum.
Yentacız.
<laughs> Çok komik oldu. Oğlum herkes de bir almış lan. Yes babam.
Al.
Yes babam.
Yes. Double. iki bir. Evet arkadaşlar, siz oynaya koyun, ben de limon suyu var mı diye bakıp geliyorum. Bittin oğlum sen.
İki ben alırım ya. Belki ben de birinci olacağım. Yine bir bir kalacağız.
Tamam oğlum. Hile yapmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor hepsini.
Arkadaşlar limon suyu ağzına nar ekşisi dökeceğim.
Ya taştız. Sıçtık pastız. Sıçtık pastız.
Hadi öl, hadi öl.
Bro Oyun Bibi.
Hadi öl.
Bibi.
Hadi öl.
Buradan geliyor bu şerefsiz. Buradan geliyor.
Aslan. Öldün sen, öldün.
Has.
Allah'ım ya has. Ya hayır. Allah'ım.
Hadi. Hadi buradan bir birincilik gelir mi? Ha, ben pusu edeceğim.
I love you, Mister Bat.
mister Bye.
Ems pusu yatıyor. Lütfen bul bunu, öldür. Aha, oha, hiçbir şey yapamazsın.
Ha dibine girdin mi? Aa bir bir. Ha Allah Allah bir bir. Allah Allah bir bir.
Devam ediyoruz birinci.
Arkadaşlar ağlasın bir bir.
Hangi karakter?
Hala. Oğlum hala destans yok mu başka?
Beşte biter.
Başka destansın yok mu? Pay, pay bu ne diyor?
Beşte biter.
Oğlum başka destans yok mu lan sende?
Ya destansı gerekmiyor artık.
Pem pem hayır des.
Ya destansı gerekmiyor.
Müzik. Hayır hayır.
Lan ne yaptım ben? Çıkış. Hangi karakter aldık?
Şey alacağız.
Ben de Mıstır yok, Mıstır yok.
Oğlum sekiz mi alacaksın lan?
<laughs>
Bana sen bir olacağım, ben sekiz oynayacağım.
Hayır. Bu maçtan sonra sekiz bit. Beşte biter.
So overpowered.
Evet arkadaşlar, halıya su damlattı bu manyak. Arkadaşlar ben bununla yendim, bitirdim, akşama dolma yapamadım, bir şey demedim.
Arkadaşlar dokuzuncu.
Ya of, nasıl ya? Of, iki bir oldu.
Sekizinci olsam bile yeneceğim seni.
Hiç oynama ya, hiç oynama. Hiç oynama.
Olsun belki, belki yenersin.
So gonna
Taçtız.
Hiç oynama. onuncu olacak değilsin ya. Hadi. Hadi sekiz bit. Hadi aslanım. Hadi.
O aslansa ben kaplan.
Şu öküzü yen. Of.
Ha. Yendim bile.
Daha belli değil. Ölürsen şimdi. Tamam ver ver.
Hayır ya.
Ya oğlum.
Oynamak istiyorum. Tamam iki bir.
Isırırım bak.
Ben yeniyorum. Ben başlayacağım. Ben yendim için.
Hayır, öyle bir şey mi var? Öyle bir şey mi var? B'de de ben yendim abicim, tamam. B'de de ben yendim. B'de de ben yendim.
Tamam başladık al. Arkadaşlar iki bir yeniyor.
Bir dakika, ben bir şey ayarlayacağım. Yeni kardeş.
Oh no. Oğlum ben hiç yenilmez ki lan.
Nana.
Ben onu alacağım ki. iki bir yeniyorum ben bu sabah.
Sen bittin. Aa, Poco gelmiş.
Bundan sonra mister P.
Bende var mı?
Şey eee Sprout.
Bırak.
Süper arkadaşlar.
Evet. Ben ölmem ki artık. Zaten ekstra can da var.
Ben de birinci olursam yine iki bir olacak.
Yaşamak ölürken hayalimi serginin nasıl? Sen bak. <gasps>
Evet.
O benim işime yaramaz. Ben onu sadece onun için kullandım ultimi.
Tamamen de bilmiyor. Devam de bilmiyor. Devam. Arkadaşlar mermisi yok, hala basıyor. Ses çıkarttırıyor burada boş boşuna. Aa, yenildim.
O mu beni yenecek?
Ama sen onu alırsın.
Güldürme beni. Güldürme beni. Gerizekalı.
Üçüncü oldum.
<laughs> Ne üçüncüsü? <laughs> Za. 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 Yes.
Birinci oldu bu kanka.
Yes. sekiz bit böyle oynanır.
Şimdi nasıl oynayacağım göstereceğim nasıl sekiz.
Hadi oyna da göreyim.
Ben de birinci olacağım ki.
Beşte biter, haberin olsun. Kim yenilirse onun nar ekşisi videosunu bu videodan sonra direkt atacağım arkadaşlar.
Ay arkadaşlar direkt.
İzlersiniz nar ekşisi videosunda.
Yoksa siz inanmayabilirsiniz.
Kim kazanırsa, yenilirse onun ağzına sıçacağız abi. Öldüm. Hadi. Hadi. Frank manyak mısın? Git adama git. Ya bu Frank yemin ederim özürlü.
Öldü ki. Ben iyi oynuyor olabilir miyim acaba?
Hayır. Frank özürlü.
Arkadaşlar söyleyemiyor. Utanıyor kendisi de.
Bok gibi oynuyorsun.
Tabii.
Tamam. Tamam. Ya nar ekşisi severim ama o kadar da çok çok ekşi olur ya.
Aynen arkadaşlar.
Nar ekşisi ara sıra da azıcık sıkarım da çok sıkar bu. Ama ben bir geleyim.
Arkadaşlar ben, ben yenersem çok sıkarım.
Ben bir geleyim. Ben bir yeneyim senin ağzına ağzına.
Kim kimin ağzına ıstırıyor.
Hadi arada kayna, arada kayna.
Çok güzel kaynadım.
Sen onu alırsın ki.
Değil mi? Hiç şansı yok.
Hayır, bir tek şans var duvar arkasında.
Lan duvar arkasına geçiyor. Bu özürlü var ya.
Oğlum bunlar bot bot. iki bir yeniyorum. Şey aynen hala iki bir yeniyorum.
Ya of.
Şimdi
Senin oynayamayabildiğin bir karakter var mı?
Piper. Hayır Sprout Sprout.
You're welcome.
Piper oynayabiliyorum. Oynamıyorum oynamıyorum şaka şaka. Oğlum gördün ya sen de.
Ya yenilmeyeceğim.
Yat yat yat.
Vallahi yenilmek istemiyorum arkadaşlar.
Yenmek mi yenilmek mi?
Yenmek. Sonuna kadar. Şöyle.
Sen şuradan bir kutu almaya çalışır mısın?
Ne yapacağım kutuyu orada adam varken?
You're welcome.
Ha?
Aa internet.
Arkadaşlar.
Levent. Alo.
Of kapatın ya. Arkadaşlar özür dilerim. Bir de görüntülü arıyorlar videomda ya.
Ne oldu? Açmadın mı?
Açmadım.
Oğlum neden açmıyorsun lan? Arkadaşlar olsun ona da göster.
Zaten birazdan arayacağım videoda, bitirmeden videoyu arayacağım onları.
Yoksa küserler. Tamam.
O yüzden diyorum.
Arkadaşlar bunun bir tane arkadaşı var.
Alo videodayım videoda.
Kanka sen videoyu boş ver oğlum. Babam mega kutu açtı, yedi yazdı.
Oo! Ne çıktı ne çıktı?
Bu onun aksesuarı var ya birinci hani.
Evet.
Bu çıktı, bir de cini çıktı.
Ne?
Cin çıkmış cin.
Aynen.
Oha. Kanka videodayım.
Aa.
Şu an istek atın, kabul etmiyorum.
O, oyunda mısın şu an Mustafa? Oyundasın değil mi?
Evet.
Tamam. Biz şu an kapışma yapıyoruz. Videodan sonra seni oynarız beraber.
Şu an
Şu an onu yeniyorum. Yani easy.
Ablacığım videodayız.
Bir bir. Arkadaşlar senin ablam video çıktı.
<laughs> Ablam geldi arkadaşlar.
Gücümlü mermi lan. Gücümlü mermi. Otomatik gücümlü mermi.
Evet arkadaşlar ben ikisine bir bakıp geliyorum.
Sonuncu olursam sakın söylemeyin. Tamam mı arkadaşlar? Sonuncu olursam sakın söylemeyin.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar bu zaman.
Evet arkadaşlar geldim. Nar ekşisi neredeyse ağzına kadar dolu. Yani çok var. Ağzına sıkabileceğim kadar var.
Çok yanlış bir yere aldım.
Daha bir yüklü müsün? Kaybettim. Ya bu ne artık? Yaklaştır artık şu adamın yanına.
Mal mıyım?
Değilsin ama abi ya. Aha gerizekalı. Ya lütfen. Ultini kullan manyak.
Ulti mi ya?
Sana demiyorum ben. Yesler.
iki iki ya, iki iki.
iki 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 iki.
Ben dedim sana Piper oynayamıyorum diye. Sprout al, Sprout.
Ya oynayabiliyor musun?
Pek değil. Hiç oynamadım ki.
Ben oynayabiliyorum.
Oynamıyorum. Oynayamıyorum biraz.
Evet arkadaşlar kahvelerimiz geldi.
Ben Fenerbahçe almam.
<laughs>
Fenerbahçe hayır, Galatasaray evet.
Yalnız dökmeyin.
Ne karıştırma. Dön lan dön.
Tamam.
Üç mü bana?
Evet tamam. Evet arkadaşlar.
Evet evet.
Oha nara. Evet arkadaşlar. Lan hayvan hayvan. Yuh ya arada kaynadım ama ölmedim. Ölmedim. Oh.
Boşa ulti açtım.
Oh. Onu satayım. Onu satayım. Evet arkadaşlar.
Çalıyı parçalıyor, ne yapıyor?
Çok korkunç. Yes.
Hepsinin uykularını açın al. Ben niye karışıyorum?
Arkadaşlar.
Yenileceğim şimdi. Ha, öldüm.
Lan. Olsun olsun çok iyi.
İkinci mi kaçıncı?
Ben çok iyi.
Üçüncü arkadaşlar, üçüncü. Üçüncü oldu.
Sen daha Sprout hiç oynamadın mı?
Sentez alalım. Üçüncü oldu.
Evet arkadaşlar.
Bir için. Bir, bir. Abiler için. Abi, abi, kardeşler için.
O oynarken ben Nescafe'mi içeyim bari. Çok sıcak ya.
Arkadaşlar Ahmet yalan söyledim. Sprout'u çok iyi oynardım.
Ananı satayım.
Şuradan bir emziği alabilir miyim?
Bu nasıl sıcaklık?
Şuradan bir emziği alabilir miyim acaba?
Hı. Ama bir yalan söyledim. Şaka şaka. Hayatımda hiç Sprout oynamadım.
Ağzım çok kötü yanıyor. Ya oynama artık. Sıkıldım.
Ha, üç bir.
Üç iki.
üç iki. Yeniyorum ben bunu.
Sen hangi karakter oynayamıyorsun?
Ben her o karakter oynuyorum.
Barley.
Cin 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 alalım. Ben cin hiç oynayamam. Çünkü cin az vuruyor. Ben az vuran karakterler hiç oynayamıyorum.
Sağ ol kanka.
Ya.
<laughs> İçim çok sıcak.
Öyle bir sıcak ki. Ama bunda hiç şeker yok ya.
Üçü bir arada oğlum.
Yat lan yat yat. Yat lan. Yat.
Ya yat ne ya yat. Yatabileceğim de yatacağım.
Evet.
O ne?
Buraya gelin. Orada oynasa olur ama biz video çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Burada tamam.
Evet arkadaşlar.
Bak lütfen.
Her şey geliyor. Her şey geliyor.
Tamam seni havalı kapatacağız. Ahmet yat.
Ben de oynayamam.
Ahmet yat. Orada
Abla videodayız.
ben iyi oldu.
Ya arka arkadaşlar iki dakika videomu bozmayın ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Senin yüzünden öldüm.
Hayır benim yüzümden falan değil.
Manyak.
Aa beşinci oldu. Şaka yaparım. En oyunu karakterden biri de Cin'dir. Ama ayrımda hiç oynamadım.
<laughs>
Has. Aa! Yedinci oldum. Üç üç.
Gerizekalı.
Demedim ben sana en kötü oynadığım karakterler az vuranlar. Bu sefer ben seçtim. Hep sen seçiyorsun.
Seçelim ya.
Nanik.
Hani oynarım ki.
O zaman oyna. Ben başlıyorum.
Ona.
<laughs> Cine iki attım bildiğin ya. Aydınlanır gönlüme diye sor. Na, na, na. Oo, beleş yükleri de şuradan alalım.
Evet arkadaşlar. Ben de buradayım he. Vallahi billahi bitmiyor bu oyun. Vallahi billahi bitmiyor.
Evet, rahat birinci oldum. Onluk bir Nani kim bir şey yapabilir. Ultili iki yüklük bir şeyle bir şey yapabilir.
Dibine girerse yapar.
Tabi oğlum dibime girerse zaten işim bitti ama sekiz bit mi? sekiz bit. Yerim ben sekiz biti. sekiz bit en sevdiğim şeylerden biri değildir.
Evet arkadaşlar.
Yes be! Efsane hareketler arkadaşlar. Sizi, arkadaşlar sizi gördüğünüz birinci oldum. dört üç rahat.
Hadi başlayalım.
üç üç ama bakalım Ahmet birinci olamazsa ben dört üç alırız. Sonra da hangi karakter kalıyor? Sonra da Frank'le oynayacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin şimdi bak. Ya bitsin artık ya.
Efsane hareketler bunlar.
Kaybedeyim bari de bitsin ya. Yemin ederim arkadaşlar. Dersiniz e, bu şey mey dersiniz ama öldüm.
Nasıl?
Konuşurken öldüm.
Şimdi sen seçiyorsun. Frank'le oynayalım be.
Aç hadi. İstediğini aç.
Kim oynasam acaba?
Evet arkadaşlar, bir video yirmi beş dakika olabilir mi?
Arkadaşlar yirmi beş dakika mı olmuş?
<laughs> Bir video yirmi beş dakika olabilir mi?
O kadar. Of arkadaşlar hepsi sizin için arkadaşlar, hepsi sizin için.
Saat on ikide ablamla bir kışkırtma gelebilir ama yapmam. Çünkü
Aha Nani dibime girdi ama beni öldüremez salak.
ablamla video çekmek istemiyorum.
Yok arkadaşlar onlar kapalı olduğu için.
Onlar gece şimdi kaçta uyuyor bilmem.
Arkadaşlar onların uykusunu bozacağız.
Bir uyusunlar sabah. Biz erkenden uyuyacağız, telefon sesini bir açacağız.
Aydınlanır. <laughs> Aydınlanacak uykuları.
Ama biz mesela bir, bir buçuk, iki, üçte uyuyoruz mesela. Onlar sabah ezanlarından sonra uyanıyor.
Arkadaşlar size gece arkadaşlar size gece de e, şeyler çekebiliriz yani. Gece korku videoları falan çekebiliriz belki. Öyle bir hayalimiz, fikrimiz var yani.
Belki ama.
Belki arkadaşlar. Arkadaşlar sanki biz gece korkudan dışarı çıkabileceğiz yani yatağımızdan. <laughs> Söz vermeyelim arkadaşlar.
Oğlum bul beni sıkıştırdı lan.
Hani Frank oynayacaktık ya lan?
Tamam bundan sonra Frank oynayacağız. Altıda bitiyor arkadaşlar.
Hayır beş dedim.
Hihihi. Niye oraya kaçıyorsun lan? Ah, alamadım belki. Bu ne işe yarıyor lan? Lan boşu boşuna ultimi patlattım.
Evet arkadaşlar. Ben Frank çok kötü oynarım.
Ha birinci oldum. Gece gibi aydınlanır gönlüme yok.
Ben Frank çok kötü oynarım ya.
Altıda bitecek arkadaşlar. Bundan sonra da.
Altı da değil ya. Beş de.
Tamam arkadaşlar ben geldim o zaman. Zaten dört üç.
Lan karşıma da Leon çıktı ya. Aldım lan.
Hayır oğlum benim ölmemden hiç yendim onu.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Nar ekşiyi giyiyorum. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.